Aralarında aslında bütün olayın İsrail tarafından yapıldığını, yani Amerika'nın bu B-2'lerle yapmış olduğu operasyonun da İsrail operasyonunun bir parçası gibi algılandığını, öyle lanse edildiğini görüyoruz. Burada genellikle devletler bazen bunu yaparlar. Yani bir büyük devlet ve onun yanında daha küçük bir devlet eğer muhatabınızsa karşınıza büyük devleti almadan o diğer küçük devletle olan güç mücadelenizi devam ettirmek istersiniz. Çünkü büyük devleti fazlaca işin içine çektiğiniz zaman buradan kazançlı çıkmayacağınızı bilirsiniz. İran da bu taktiği uyguluyor olabilir. Yani ben daha önce de bunu daha söylemiştim çeşitli vesilelerle. Örneğin Amerika'nın yaptığı bu saldırıyı evet karşılıksız bırakmayabilir. Ama bunu çok minimal bir şekilde ve Amerikalıların fazla zararına olmayacak şekilde yapabilir. Örneğin Kasım Süleymani suikastından sonra Amerika'nın Irak'taki bir takım üslerine çok sınırlı saldırılar yapmıştı İran karşılık olarak ve hatta burada Amerikalılara önceden söyleyip bu üsleri boşaltmalarını istemişlerdi. Amerikalılar da üsleri boşalttılar. Bildiğim kadarıyla sadece bir kişi öldü bu saldırılarda. Yine benzer bir şekilde yasak sağma kabilinden İran Amerika'ya böyle bir karşılık verebilir ve bütün karşıtlığını, öfkesini İsrail'in üzerinde tutmaya devam edebilir. Tabii bunu görmek şu an için mümkün değil. Önümüzdeki günler bu konularda bize daha iyi veriler verecektir. Şimdi bu yeni komutanın gönüllü halkı aktive etmeye çalışan faaliyetlerden bahsetmesi gerçekten enteresan. Yani günün sonunda İran'ın cepheye göndermek için gönüllülere ihtiyacı yok. Zaten yani savaş, Evet, aynen.
bir cephe yok ki hocam ortada.
Dolayısıyla bu durumda akla şu geliyor. İran'daki özellikle bu Besiç gibi aşırı bir şekilde rejimi destekleyen, devrim muhafızlarının kontrolünde olan ve daha çok devletin bir baskı aracı olarak toplumu baskılamak için kullandığı bir takım grupları belki de harekete geçirme, onları heyecanlandırma eylemi olabilir. Yani burada rejim aslında bir miktar içerideki dengeyi gözetecek adımlar atmaya başlıyor olabilir. Belki bu çerçevede bakıldığı zaman bu çağrı, bundan sonra gelecek olanlar rejimin iç cephesi için atılmış adımlardır diye düşünebiliriz.
Bu da şunu gösterir, rejimin muhtemelen içeride bir kaygısı var. Yani rejimin düşme, çökme ya da bir isyanla ortadan kaldırılma riski gördüğüne işaret edebilir. Bu belki yani bugünden yarına olacak bir şey de değildir. Çünkü İsrail ve hatta Amerika İran'a saldırırken İran halkı bir de hükümetine, devletine karşı ayaklanmaz diye düşünüyorum. Çünkü İran halkı da oldukça milliyetçi duyguları yüksek bir halk. Dolayısıyla ülke bir askeri saldırı altındayken içeride iktidar hesaplaşmasını pek ahlaki ve sorumlu bulmayabilirler, bulmazlar diye düşünüyorum. Ama bir süre sonra bu savaş soğuduğu zaman bir miktar halk dönüp devletten bunun hesabını sormak isteyebilir. Zaten devletin iktidardan halk, devletten özür dilerim, halkın devletten sormak istediği çok hesap birikti İran'da ve oldukça da bunun yoğun olarak yaşandığı dönemleri gördük. Özellikle kadın hakları üzerinden yapılan gösterileri ve devletin bunu vahşice bastırmasını biliyoruz. Dolayısıyla bu minvalde bence rejim biraz da o gözle olaya bakmaya başlamıştır. Bu da rejimi gerçekten çok zor bir duruma sürüklüyor. Yani